Efendim 14 Şubat yaklaşıyor ve biz şu soruyu soruyoruz. Aşk hayatınızı çizerek bir görselle anlatır mısınız?
Anlatırım. Ya çiziyorum şu an. Teşekkür ederim.
Ne anlatmak istediniz?
Boka benziyor aşk hayatım.
Aşk hayatınızı bir görselle çizebilir misiniz?
Tabii. Çizdim. Çizdim.
Bir şey yok efendim.
Çünkü aşk hayatım yok.
Aşk hayatım. Tamam, anlatayım. Bu daha güzel oldu. Değil mi? Dolar çizemiyorum maalesef. O çok yükseklerde şu an.
Burada ne anlatmak istediniz efendim?
Paranın aşktan daha değerli olduğunu.
Tabii.
Neden bunu çizdiniz?
Tam öküz çünkü yani böyle. <laughs> Ya o kadar uğraşmaya gerek yok. Kendisi kendisini biliyor zaten. Ya mesela bir şey getirecek, hediye verecek. Al bunu sana aldım der gider hani. Bu kadar. <laughs> Başka hiçbir şey yok.
Bize aşk hayatınızı bir görselle anlatabilir misiniz?
Evet, aşk yok, iş var. Kolay gelsin.
Benim aşk hayatım tam bir odun gibi, yeri gelince yanıyor.
Bok. Neden?
Aşk paradır abi.
Bu nedir efendim?
Bizim için kimse bu zamana kadar yanmadı. Bir sigaramız da vardı bizim için yanan. Bir sigara, bir çakmak.
Hüzün. Bu kadar. Evet.
Bir daha söyleyeyim.
Boşluk direkt. Hiç yok.
Ne bileyim 12-13 senelik evliyim yani.
Ne anlatmak istediniz efendim?
Şeytan gibi bir şey yani. <laughs> Tehlikeli madde.
Ne demek istedin?
O anlar abi.
Şu an harika güzel bir ilişkim var. Ve bunun üzerinde şu resmi çizdim. Ve bir yazı yazmak istiyorum bunun için. Onu asla bırakmayacağım anlamına geliyor.
Bak.
Bu nedir efendim?
Yok, aşk yok. Sonsuzluk.
PUBG Mobile. En büyük aşkım benim.
Bence boş kalsın, aşk hayatım yok. Boş kalsın. Boş.
Efendim aşk hayatınızı bir görselle bize anlatabilir misiniz?
Yeterli mi?
Nedir efendim bu?
Bok.
Ben çizeyim, onu de ben çizeyim. Onunkini de sen çiz. Ne efendim?
Ördek.
Neden? Neden ördek?
<laughs> Sevgilisinin lakabı bu çünkü.
Aşk başka bir şey değil.
Aşk hayatınızı buraya bir görselle anlatır mısınız?
Evet, anlatıyoruz değil mi aşk hayatımızı? Valla ben yaş 46 oldu. Yine de bir anlatayım. Şimdi şuralar denizler, tamam mı? Tamam abi. Burası denizler, şurası gökyüzü, bulutlar. Şurada uçak uçuyor böyle. Şimdi kalplerimiz karada birleşti. Oradan geldi, buradan gökyüzünden bulutların üzerinde geçti. Uçuyoruz şimdi. Heh.
Uç. Uuu, cuk. <laughs>
Ben kalp yapmayı da bilmiyorum. <laughs> Yeni ayrıldık abi.
Ne yazdın oraya?
Kavgayla.
Burada ne anlatmak istedin?
Aşk hayatım kavgayla geçiyor.
Bunu Necip Fazıl şu sözlerle yazmış. Tabii bunu Neşet Ertaş bile şimdiye kadar aşk, Allah'a şükretme kabiliyeti hepsinin de baş harflerini almış. Aşk bizim tabirimizde budur.
Mahal kafeye aldım. Çünkü benim değil, iş yerine ait tamamen.
Öyle mi?
Aynen.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok konuşulan mikrofonu.